Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle map indirme videosu çekeceğim. Şimdi burada Download'a basıp böyle burada zaten şey var. Ben açıklamaya yazacağım bunun linki. Böyle aç'a tıklıyoruz. Map indirmeyi göstereceğim işte. Böyle kopyala diyoruz. Gördüğünüz gibi kopyalıyoruz. Çalıştıra gelip app data yazıyoruz gördüğünüz gibi. Yüzde app data yüzde. Böyle tamama tıklıyoruz. Minecraft'a gelip Saves dosyasına gelip ve oraya yapıştırıyoruz. Herobrine Mansion. Şimdi tek oyunculu. Herobrine en alttadır o. Seçilen dünyada oyna diyoruz. Gördüğünüz gibi. Game mode 1 olursa iyi olur. Olmadı. Evet. Normal mod oynayalım. Bu ne lan? Oo. Bunlar ne lan? Tövbe lan. Tövbe tövbe. Bu nedir lan? Gel gel. Gel lan sen. Arkadaşlar Hamachi ile birlikte oynayabiliriz. Yorumlarınızı bekliyorum ben. Şunu öldüreyim. Ha, sıkıştı orada. Bir şeyler ediyor, anlamıyorum. İşte böyle gördüğünüz gibi. Oha lan. İşte görüşmek üzere videomda. Öbür videomda. Hadi görüşmek üzere. Görüşürüz.